Tovuz, Ermenistan sınırına yakın, jeopolitik açıdan da kritik öneme sahip. Çünkü enerji hatlarının geçtiği bölgenin merkezi. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı, Erzurum'a uzanan doğalgaz boru hattı. Bu hatlar Azerbaycan'ın yeraltı kaynaklarının dünya pazarlarına ulaşması için olmazsa olmaz nitelikte. Ayrıca Bakü-Supsa petrol boru hattı da aynı hat üzerinde. Hat, Gürcistan kıyılarına kadar uzanıyor. Yani Hazar'daki kaynakları Karadeniz'e taşıyor. Kısacası Tovuz, enerji güvenliğinin kalbinde. Enerji hatları Azerbaycan'ın ekonomik istikrarı için son derece önemli. Tovuz'un önemi sadece enerji hatlarıyla da sınırlı değil. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu da bu bölgeden geçiyor. Hattın kesilmesi halinde Türkiye ile demiryolu bağlantısı sekteye uğrayacak. Böyle bir durum Azerbaycan'ı Ermenistan, Rusya veya İran'a mahkum edecek.